Merhabalar, her zaman olduğu gibi yine bir video anlatımıyla karşınızdayım. Uzunluk ölçülerini tahmin edeceğiz. Tabii ki konumuz dördüncü sınıf. Yukarıdaki sarı çizginin uzunluğu bir santimetredir. Buna göre önce yeşil çizginin uzunluğunu tahmin edelim. Benim tahminim üç santimetre şeklinde söyledim. Sonra yeşil çizginin uzunluğunu cetvel ile ölçelim. Evet, cetvel ile ölçtüğümüzde dört santimetre geldi. Tahminimizi ölçme sonucu ile karşılaştıralım. Benim tahminim üçtü. Ölçme sonucu dört. Yani bir santim yanılma payım oldu. Şimdi yeşil çizginin kaç sarı çizginin uzunluğuna eşit olduğunu belirlemeye çalışalım. bir, iki, üç ve dört. Yani dört sarı çizgi boyundaymış. Tahminim tam olmadı ama bir santimetre yaklaşarak aslında iyi bir tahminde bulunmuş oldum. Küreğin boyu iki metredir. Zürafanın boyunun kaç kürek boyuna eşit olduğunu belirlemeye çalışalım. Bir kürek ve iki kürek. E, zürafanın boyu yaklaşık olarak iki kürek boyuna eşittir. Öyleyse zürafanın boyu iki metre artı iki metre. Neden? Çünkü iki tane kürek var ve boyları iki metre olduğu için iki artı iki dört metre şeklinde söyleyebiliriz. O da dört yüz santimetre olarak tahmin edilebilir. Çubuğun boyu üç metredir. Traktörün boyunun kaç çubuk boyuna eşit olduğunu belirlemeye çalışalım. bir ve iki tane ölçtüm. Traktörün boyu yaklaşık olarak iki çubuk boyuna eşittir. Öyleyse traktörün boyu üç metre artı üç metre, üç, üç daha altı, altı metre şeklinde söyleyebiliriz. Bunu da altı yüz santimetre olarak tahmin edebiliriz. Uzunlukları ölçme ile ilgili dördüncü sınıf ikinci videomuz burada sona erdi. Üçüncü videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.